Konuşacak o kadar çok şey var ki ne tarafından tutarak anlatsak tehlike ve risk. Bu seçimin sonucuna desek ki oh oldu, iyi oldu, bedelini o kadar ağır ödeyeceğiz ki bu sefer karşımızdakiler bize oh demeyecek, topraklarımızı kaybettirecekler. Değerli arkadaşlar, uzun zamandır biz bu konuyu anlatmak istiyoruz. Fakat anlatamıyoruz. Gerek kurallar gereği, gerekse böyle bir kritik konuda hükümet müdahale etmeden bizim anlatmamızın yanlış olduğunu biliyoruz. Önce hükümet bir şeyler yapmak zorunda. Konu malum. Seçim sonuçlarıyla alakalı Kürt seçmenlerin, bu söylediğimiz yanlış anlaşılmasın, nasıl ki ülkemizin vatandaşı olan Laz seçmen, Türk seçmen denilebiliyorsa bu şekilde hitap ederek anlatmamızın daha aydınlatıcı olacağını düşünerek isim vererek söylüyoruz. Biliyorsunuz Hendek olaylarını detaylıca anlatmaya gerek yok. Fakat bu olayları bilmeyen birçok arkadaşımız da var. Açılım süreciyle başlayan ve Hendek olaylarıyla sonuçlanan süreç tam 900 polis ve askerimiz şehit edilmişti. Konuya başlamadan hemen şu örneği vererek başlayalım ki daha iyi anlaşılsın. Çünkü biz bu örneklemeyi yaklaşık 3 senedir yapıyoruz. Ve belki de Türk basınında hiç kimse böyle bir örneklemeyle bu şekil bir anlatımda bulunmamıştı. Tarafsız ve objektif olarak şu soruyu soralım. Amerika'da eline silah geçiren, New York'ta yaşayan bir grup, grup diyoruz, siz anladınız ne olduğunu. Burayı ben özerk bölge olarak ilan ediyorum. Burası Urzikistan topraklarıdır diyor. Ve bu Urzik grubu 900 tane hem Pentagon askerini hem FBI mensubunu hayattan kopartacak. Onların acılı ailelerini ve çocuklarını, yani yetimlerini geride bırakacak. Bu anlattığımız son sahne. Bundan önce 40 yıl boyunca da 40 binin üzerinde Pentagon askerinin hayatını elinden alacak. Bakın rakamın büyüklüğüne bakın. 40 bin. Tabi bu süreçte Amerikan devletini tam 2 trilyon dolar da zarara uğratacak. Ve ekonomisini sürekli zora sokacak. Sizce Amerika o yaşayan Urzik grubuna ne yapar? Soru basit, cevabı belli.
Belediye başkanı seçilen şahsın ceza yediği, hüküm yediği konuşmasını dinledim ve 5-10 dakika boyunca metabolizmam bozuldu. Beni o yüzden mazur görün. Yani metabolizmam bozuldu derken psikolojim etkilendi. O sebeple iştirak edemedim. Bu kadar söylüyorum. Herkes anlasın ne dedi.
New York'un göbeğinde herifin teki çıksa dese ki IŞİD dese, sizi tükürüğüyle boğar dese, sonra da New York'tan aday olsa, seçilse, olur mu ya böyle bir şey? Eli silahlı bir terör örgütü, yani terör eylemi yapan bir örgüte güzelleme yapıyor adam. Diyor ki yani Türkiye'yi güller bahçesine çevirir diyor. Bir barış örgütüdür diyor. Ama diyor onu kızdırırsanız diyor, bak bak tükürüğüyle boğar sizi diyor.
Türkiye'yi tükürüğüyle boğar diyor. Heh.
Türkiye'yi diyor ya böyle bir, şimdi eli silahlı örgüte böyle bir övgü düzmek Bunu bu şekilde konuşmak kabul edilebilir bir şey midir yani?
Söyle söyle.
Bu mesela Londra'da bir adam mesela diyorum yani herhangi bir terör örgütüyle ilgili böyle bir laf etse onu Londra Belediye Başkanı yaparlar mı abi ya?
Valla yani turuncu elbiseyi giydirip abi Guantanamo'ya gönderdi.
Bu konuşma var ya Melik, özür dilerim. Bak bir şey söyleyeyim.
Mesela dese ki DAEŞ sizi tükrüğüyle boğar dese ve
Abi
Hayır, bu konuşmanın benzerini İngiltere için İngiltere'deki birisi söylese, Fransa için Fransa'daki birisi söylese, en modern, en uygar, en çağdaş ülkede bu konuşmayı birisi yapsa en ağır cezayı da alır.
New York'ta aday olsa. Ha? En çağdaş, en hukuki.
Zaten örneği de dolu, 50 kere konuştuk. Dünyada hiçbir gelişmiş ülke, iyi kötü kendine güveni olan, mazisi olan, know-how'ı olan, önemsiyorum bu konuyu.
Tabii ki.
Bir devlet, bir ülke böyle bir konuşmayı kabullenemez kolay.
Ya
Evet, cevabı biz değil, stüdyodakiler vermiş oldu. Bakınız, biz artık gelişmiş ülkelerde nasıl bir adalet uygulanıyorsa Türkiye'de de aynısının uygulanmasını istiyoruz. Bunun neresi zordur? Neticede koca koca demokratik ülkeler, hatta özgürlükler ülkesi Amerika'dan bahsediyoruz. Onlar ne yapıyorsa biz de aynısını uygulayalım. Yani adamlar diyor ki bu topraklar sizin değil. Ben burada bir devlet kuracağım. Tamam, o zaman şöyle soralım. Bu toprakların senin olduğunu ispat edebilmen için en güzel tapu kaydı olan mezarlıkları göstereceksin. 3 asır önce, 5 asır önce burada mezarlığınız var mı? Bunu zaten biz değil, meclis kürsüsünden ilk dile getiren tarihçi Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu'ydu. Aynen şu şekil söylemişti. Burada devlet kurmak istiyorsunuz. Ama Osmanlı döneminde bu topraklara koruma maksatlı himaye edilerek getirildiniz. Sizin gibi daha onlarca grup getirildi. Merhamet edildi ve Osmanlı çatısı altında himaye edildi. Bulunduğunuz bölgeden bırakın Osmanlı dönemini daha 1970'li yıllara kadar bile çıkamıyordunuz. Çünkü Osmanlı'da koyulan bir yasak vardı. Dışarıdan himaye edilerek getirilmiş olanlar tahsis edilen bölgenin dışında bir yere çıkamaz. Askere alınamaz, mülk edinemez şeklinde kurallarla birlikte tebaaya alınmadan sadece kayıt altında tutuluyordu. İster misiniz o kayıtlar açılsın ve her şey ortaya dökülsün dediğinde meclise adeta buz kesmişti. Emin olun kimseden çıt ses çıkamamıştı. Buyurun bir tane kırık testi gösterin. Bir tane mezar gösterin. Ben susacağım. Eğer öyle bir mezar, öyle bir geçmiş, öyle bir tarihiniz olsaydı bütün Avrupa ve Amerika toplanıp üzerimize çullanmıştı. Bunun için gösteremezsiniz dediğinde konu böylece de kapanmıştı. Tabi bir gün Osmanlı kayıtları illaki açılacak. Kimin nereden ne şekil getirildiği, himaye edildiği, bu toprakların 5000 yıldan fazladır tapulu Türk toprağı olduğu belgeleriyle bir daha gösterildiğinde o zaman kim ne yapabilecek merak ediyoruz. Burada asıl anlatmak istediğimiz vatandaşlarımız enflasyon, hayat pahalılığından bunalarak bir tepki oyu kullandı.
Bu en doğal hakkıydı. Bunu tabii ki de kimse sorgulayamaz. Ama o tepki oyunu kullananların haricindeki kesim, siz onların kimler olduklarını biliyorsunuz, hiç sekmeden her seçim malum partiye oy vererek meclise soktuklarını, belediye başkanı seçtirdiklerini de biliyorsunuz. Biz elbette ki destek vermeyenleri tenzih ediyoruz. Onları ayrı tutuyoruz. Vatanına ve bayrağına sevdalı olanlara zaten kimsenin bir lafı olamaz. Ama bu ısrar neden? Yani devletimiz o bölgelere milyonlarca dolarlık yatırım yapmasına rağmen, o bölgede terörü sıfıra indirmesine rağmen, sokaklara huzuru getirmesine rağmen belli bir kesim neden her seçim aynı partiye oy veriyor? Ve rakam öyle ufak da değil. YSK verilerine göre resmi olarak 6,5 milyon seçmen malum partiye oy veriyor.
İYİ Parti size söylüyorum. Size rağmen içinde bulunduğunuz ittifak size rağmen HDP ve PKK içinde gönül vermişlerin de olduğu insanlar size oy verdi. Şu an koltuklarınızda HDP'nin oylarıyla koltuklarda oturacaksınız.
Biz nereden çıktık? 6,5 milyon insanın oyunu aldık. Siz haddinizi bilin be. Nasıl böyle
Duyduğunuz gibi kendileri de zaten aldıkları oyu yıllardır hiç saklamadan itiraf ediyorlar. Peki başta sorduğumuz soruyu tekrar soralım. Siz Amerika'da, İngiltere'de böyle bir şeyi hayal edebilir misiniz? Amerikan devleti yani Pentagon böyle bir şeye izin verir mi? Hem de binlerce askerini 40 sene boyunca kaybetmesine rağmen. Dedik ya, soru basit, cevapları da basit. Aslında sorun yine ekonomiye dayalı. Tepki oyları sonucu önümüze çok güzel bir tablo koyuldu. Gördük ki vatanını seven, milli olan, Türk, Kürt, Laz, Çerkes hiç fark etmez. Bunların milli tarafta durmaktan, ekonomi yüzünden vazgeçerek karşı tarafta herhangi bir yere oy vermesi sonucu o malum örgütün eline geçen fırsat neticesinde dün ve ondan önceki gün sokakları karıştırmak istemeleri ne tesadüftür ki aynı anda sınır ötemizde yani Suriye ve Irak'ta malum örgütün mensupları kutlama da yapıyorlar. Düşünün ki sadece bir belediye seçiminde kendilerinde güç hissederek ülkeyi bölmekten bahsediyorlar ve sevinç gösterileri düzenliyorlar. Acaba iktidar yönetimi ellerine geçse neler yapmazlar diye düşünmeden de edemiyoruz. İşte karşımızdaki tehlike bu kadar büyüktür. Umuyoruz ki herkes şapkasını önüne koyup bir kez daha düşünür. Bu işin şakasının olmadığını, içeride büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduğumuzu, vatanını bayrağını seven her vatandaşımız, köken, aidiyet fark etmeksizin bu tehlikeyi fark eder.
Bakın. Bakın örgüt mensupları, örgüt mensupları, örgüt mensupları.
Örgüt mensupları.